Aziz Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sağ ol.
Merhaba Karamanlar. Nasılsınız? Zahide Hanım, iyi günler diliyorum, iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız hayırlı olsun. Oğlunuzla bir konuşturmak istiyorum. Veriyorum oğlunuzu. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bugün biliyorsunuz Kurban Bayramı'nın birinci günü hep beraber kutluyoruz. Sayın Bakanımızla birlikte önce 2. Hudut Tugay Birliklerine gittik. Oradan ayrılmayı mütakip biz de 6. Kolordu Komutanlığı'nın öncelikle bir hudut birliğine gittik. Mütakip burada Çıldıroba Üs Bölgesi'nde Mehmetçiklerimizle birlikte bulunmaktan mutluluk duymaktayız. Öncelikle bayramımızı kutluyorum.